Choose the best option to fill in the blank. Boşluğu doldurmak için en iyi seçeneği işaretleyin diye söylemiş bize sorumuz. Maria, what kind of vacation do you prefer? Ne tür tatilleri seversin, tercih edersin diye sormuş arkadaşlar. Neil ise I prefer going on cultural holidays demiş. Yani kültürel tatillere gitmeyi tercih ederim demiş. Mary ise why diye sormuş. Yani niçin? Neil ise e, cevabını vermiş arkadaşlar. O halde şıklarımızı okuyalım. Because, çünkü I usually stay all inclusive hotels demiş. Genellikle e, lüks otellerde kalırım demiş arkadaşlar. Buraya gelebilecek bir cevap mı? Hayır, değil. B seçeneğinde I love spending time in the city center. E, şehir merkezinde zamanımı geçirmeyi seviyorum demiş. Buraya gelebilecek cevap değildir aynı şekilde. C seçeneğinde Beaches and islands are my favorite demiş. Sahiller ve adalar benim favorimdir demiş. E, kültürel tatille alakalı mı? Değil. Bu yüzden C seçeneği de yanlıştır. D seçeneğinde ise I like visiting ancient places like palace and castles demiş arkadaşlar. Kaleler ve saraylar gibi e, antik yapıları ziyaret etmeyi seviyorum demiş. Bakın bu bir kültürel tatildir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Choose the best option to fill in the blank. Boşluğu doldurmak için en iyi seçeneği işaretleyin demiş. Call center helping company. How can I help you? Helping şirketi, nasıl yardımcı olabilirim? Vilma ise hello, merhaba. Vilma speaking. Vilma konuşuyor. I want to share some clothes with the people in need. Ee, ihtiyacı olan insanlarla insanlara elbise vermek istiyorum demiş arkadaşlar. Sonrasında da bir şey söylemiş. Call center ise oh, okay, tamam. I will put you through the voluntary service diyor. Ee, gönüllü servisine sizi bağlıyorum diyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne demiş olabilir Vilma? Ne demiş olduğunu bulabilmek için şıklarımızı okuyalım. A seçeneğinde I prefer face-to-face communication. Yüz yüze e, iletişimi tercih ederim. Buraya anlamsız kalacaktır arkadaşlar. A seçeneği yanlıştır. B seçeneğinde I will donate something to the voluntary organization demiş arkadaşlar. Bakın burada e, call center sizi nereye bağlayacağım demişti? Gönüllü servise bağlayacağım demişti. Burada da Vilma'nın söylediği şey ne arkadaşlar? Gönüllü organizasyonuna e, bağış yapmak istiyorum. Bazı şeyler bağışlamak istiyorum. Bağışlayacağım demiş arkadaşlar burada. Dolayısıyla e, en uygunu burada B seçeneği olacaktır. Yani cevabımız B seçeneğidir. Imagine that you are organizing a concert to celebrate the graduation. Who can help you most demiş arkadaşlar. Yani mezuniyetini kutlamak için e, bir konser organize ediyorsun, e, organize ettiğini hayal et. Kim sana en çok yardımcı olur diye sormuş. O halde sırasıyla okuyalım. Samuel, I am a member of a school band. I can play every instrument demiş arkadaşlar. Ben e, okulun bando takımındayım.
E, bando takımına üyeyim ve bütün enstrümanları çalabilirim demiş arkadaşlar. E, bize de bir konser gerektiğine göre Samuel tam bu iş için uygun insandır. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Imagine that you are showing your friends how to sign up for social media program. Ee, arkadaşına bir sosyal medya programında e, nasıl çevrimiçi olacağını, nasıl giriş yapacağını gösterdiğini hayal et. He or she doesn't understand how to log into his or her account after registering diyor arkadaşlar. O anlamıyor. Neyi anlamıyor? Ee, üye olduktan sonra nasıl giriş yapacağını siteye ya da o organ şeye e, sosyal medya programına nasıl giriş yapacağını anlamıyor diyor arkadaşlar. Dolayısıyla how do you explain it? Nasıl açıklarsın diye sormuş sorumuz. A seçeneğinde you should enter your email address and password and click login. Yani ne diyor burada? E, mail adresini girmelisin, şifreni girmelisin ve e, giriş yapa tıklamalısın diyor arkadaşlar. Bu her zamanki gibi bir sosyal medyaya giriş e, şeklidir. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru seçenektir. Read the speech and choose the best option to complete the sentence diyor arkadaşlar. Yani konuşmayı okuyup en iyi seçeneği işaretleyin boşluğu doldurmak için. Vilma, I am afraid we won't have enough fresh air in the future diyor. Yani gelecekte diyor arkadaşlar yeteri miktarda temiz havaya sahip olamayacağımızdan korkuyorum diyor. Albert ise to me there will be serious drought diyor. Bana göre e, ileride ne olacak diyor? Ciddi kuraklık olacak diyor. Max ise deforestation will be great danger diyor. Yani ormansızlaşma büyük tehlikeli olacak diyor arkadaşlar. Alice ise in my opinion water contamination will threat our health. Yani bana göre su kirliliği e, sağlığa, sağlığımıza tehdit olacak diyor arkadaşlar. They are talking about, yukarıdakiler şunun hakkında konuşmakta. A seçeneği how to avoid earthquakes, yani depremden nasıl kaçınırız? Bunun hakkında mı konuşuyor? Hayır. B seçeneğinde weather forecast of a town diyor. Yani bir şehrin hava durumu hakkında mı konuşuyorlar? Hayır. B seçeneği de bu yüzden yanlıştır. C seçeneğinde possible future problem. Ee, gelecekteki olabilecek problemler hakkında mı konuşuyorlar? Evet, tam olarak bunun hakkında konuşuyorlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Sheila wants to invite Philip for dinner. Sheila, Philip'i e, Akşam yemeği için davet etmek istiyor. Sheila doesn't like vegetables and Philip doesn't like sweet dishes. Sheila ne sevmiyormuş? Sebze sevmiyormuş. Philip ise tatlı yiyecekler sevmiyormuş. Which restaurant shall they go demiş. Hangi restorana gidebilirler diye sormuş arkadaşlar. Ee, burada vegetarian Tastes'ta bakacak olursak e, full ne var? Meyve ve sebze var. Dolayısıyla kim sevmiyordu? Sheila sevmiyordu. Sevmiyordu. A seçeneğine gidemezler o zaman arkadaşlar. Salad cafe, salata kafesine ise yine Sheila yüzünden gitmeyeceklerdir. Fruit desserts'te arkadaşlar, meyveli tatlılarda ise bakacak olursak e, kim sevmiyordu bunu? Philip tatlı şeyleri sevmiyordu. Dolayısıyla buraya da gidemezler. En uygun meat seafood, yani deniz yiyecekleri ve etleri olan yerlere gidebilirler. Dolayısıyla B seçeneği doğru seçenektir. Which sentence is not suitable for the text diyor arkadaşlar. Parçadaki hangi cümle uygun değildir diye soruyor. Having true friends is a big chance. E, doğru arkadaşa sahip olmak büyük bir şanstır. They always back you up when you need. Ne zaman ihtiyaç olursan sana destek olurlar diyor arkadaşlar. You can also count on them because they never tell your secrets anyone diyor. Yani onlara aynı zamanda güvenebilirsiniz çünkü kimseye sırrınızı söylemezler. Larry is my classmate. Larry benim sınıf arkadaşım. If you have got a true friends, eğer iyi bir arkadaş sahipseniz your life can get better diyor. Hayatınız daha iyi olacaktır diyor. Bakın burada hangisi sırıttı? Üçüncüsü sırıttı. Çünkü her şey True Friends ile alakalıyken burada bir anda Larry benim sınıf arkadaşım ya geçti. Dolayısıyla bozmuş oldu. Yani cevabımız A seçeneği üç olacaktır. Which picture shows an activity which is not mentioned above? Yukarıda değinilmeyen bir aktivite, aktiviteyi gösteren resim hangisidir diye soruyor arkadaşlar bize sorumuz. O halde okuyalım. The student is making presentation about human anatomy in the class diyor. Yani öğrenci ne yapıyor diyor arkadaşlar? İnsan anatomisi hakkında sınıfta bir sunum yapmakta diyor. Burada e, hiçbir resimde bu mevcut değil. İkinci maddede the children are doing an experiment in a science class diyor arkadaşlar. Çocuklar e, fen sınıfında, bilim sınıfında deney yapmak yapıyorlar diyor arkadaşlar. Burada bakın B seçeneği buna uygun. Dolayısıyla B seçeneği var. The engineer is designing a new product on his computer. Ee, mühendis bilgisayarında yeni bir product, yani ürünü ne yapıyor? Design ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada A seçeneğinde mevcut o da. Son olarak people are looking at the fossils of dinosaurs at the at a museum diyor. Yani İnsanlar dinozorların fosillerini müzede e, bulabilirler. Müzede bakarlar diyor, bakıyorlar diyor arkadaşlar. Bakın burada C seçeneğinde mevcut. Yani hangisine değinilmemiş burada? D seçeneğinde değinilmemiş. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Which option is not correct according to the table diyor arkadaşlar. Yani e, hangi seçenek tabloya göre doğru değildir diye soruyor bize sorumuz. O halde sırasıyla şıklarımızı okuyalım. A seçeneğinde Sue has chores on weekdays diyor. Sue'nun e, hafta içleri ev işleri var diyor arkadaşlar. Direkt olarak pazartesi gününe bakacak olursak vacuum the carpet, yani halıları elektrik süpürgeyle temizlemek e, işlemini görüyoruz burada. Dolayısıyla hafta içlerinde ev işi var, doğrudur. B seçeneğinde Sue cooks the meal three times in a week diyor. E, Sue arkadaşlar haftada üç kez yemek pişirir diyor. E, bakacak olursak bir burada var pazartesi günleri, salı günü yok, çarşamba günü var, perşembe günü yok, cuma günü var. Dolayısıyla üç kez pişirdiğini görmekteyiz. B seçeneği doğrudur. C seçeneğinde ise Sue does the ironing once a week. Sue haftada bir kez e, ütü yapmakta diyor arkadaşlar. Yapar diyor. Ve bakacak olursak burada evet bir kez salı günü yapıyor. Sonrasında ise bakın Friday'de, yani Cuma gününde yine yapıyor. Yani haftada iki kez yapıyor aslında arkadaşlar. Bize burada bir kez dediği için yanlış olacak. E bize yanlışı soruyordu sorumuzda. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Kevin, would you like to try an extreme sports? But he is afraid of water. Where should he go to try suitable sport for him diyor arkadaşlar. Yani Kevin ekstrem sporlar yapmak istiyor fakat sudan korkuyor diyor. E, ona uygun nereye gidebilir diye soruyor arkadaşlar bu sporu yapabilmek için. Bakacak olursak Çoruh'ta e, rafting yapılıyor suyla alakalı, bu yüzden gidemez. Antalya'da arkadaşlar havuz var, e, buraya gidemez. İzmir'de ise e, su, ne yapıyor burada? Rüzgar sörf yapıyor. Dolayısıyla suyla alakalı olduğu için buraya da gitmemesi gerekmekte. Ee, burada sadece Erzurum'da bakın snowboarding yapıyor. Dolayısıyla Erzurum'a gitmesi uygun olacak. Yani cevabımız D seçeneğidir.